X1 ve x2 kök olduğu için örneğin buraya x yerine x1 yazarsak bu denklem x1 cinsinden yazılabilir. Eğer x1'in karesini yalnız başına bırakırsak diğerlerini sağ tarafa atarız ve bu şekilde bir ifade elde etmiş oluruz. Burada 0 yok. X1'in karesi eşittir 4x1 eksi 2a eksi 1. Buradaki x1'in karesi yerine şu ifadeyi yazacak olursak 4 tane x1 eksi 2a eksi 1, daha sonra da şu ifadeler geliyor. Eşittir eksi 1. Eksi 1'ler her iki taraftan gitti. Daha sonra x1 olanları topladık. 12 tane var. 2 tane de burada. Eksi 2a'yı diğer tarafa attık. 2a oldu. Her iki tarafı 2'ye böldük. Bu denkleme baktığımızda kökler toplamı eksi b bölü a olduğu için buradan 4 çıkacaktır. 6x1'i 5 tane x1 artı x1 diye yazdık. Burada kökler toplamından 4 geldi. Yani a dediğimiz değer x1 cinsinden 5 tane x1 artı 4 olarak yazılabilir. Üstteki denklemde yerine yazalım. Şurada a gördüğümüz yere 5x1 artı 4'ü yazdık. Burada düzenledik. Buradaki x1 aslında köklerden bir tanesidir. X1'i kaldırıp kök bulmak istediğimiz için direkt denklem olarak yazdık. X kare artı 6x artı 9 oldu. X artı 3'ün karesi olduğundan x değeri eksi 3 buldu. Yani burada x1 köklerden bir tanesi eksi 3 olabilir. Eğer a yerine a'yı bulmak istersek x1 yerine eksi 3 yazarsak eksi 3 çarpı 5 eksi 15'tir. 4 eklediğimizde eksi 11 bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir.